Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümde de şapşik tavşanımızın kollarını ve ayaklarını yapacağız. Önce kollarıyla başlayacağız. Ee, ben bir tanesini ördüm. Ee, şimdi sizinle birlikte diğerini de yapacağız. Önce yine tekrar sihirli halkayla başlıyoruz. Şu şekilde. Buraya altı tane sık iğne dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi burayı çekiyoruz. Sihirli halkamızın içerisine altı adet sık iğnemizi yaptık ve bu şekilde kapatıyoruz. Evet. Şimdi ikinci sıramıza geldik. Ee, ikinci sıramızda da e, bir sık iğne, bir artırma yapacağız. Şimdi bir tane sık iğnemizi yaptık. Hemen onun yanına bir artırma yapacağız. Bir, aynı yere bir kez daha battık. Yani iki tane sık iğne yapmış olduk aynı yere. Şimdi tekrar bir tane sık iğne yapıyoruz. Hemen yanına bir sık iğne daha yapıyoruz. Ve onun aynı yere ikinciyi de batıyoruz. Yani bu da ikinci artırmamız oldu. Şimdi üçüncü artırmayı yapacağız. Bir sık iğne ve bir artırma daha. Böylelikle ikinci sıramızda bitmiş oldu. Evet, şu anda dokuz tane ilmeğimiz oldu. Ee, üçüncü sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü sıramızda hemen bir belirleyicimizi koyalım. Ee, karıştırmamak amacıyla. Evet, şu şekilde belirleyicimizi koyduk. Şimdi burada bir artırma, üç sık iğne yapacağız. Bir artırma yapıyoruz. Üçüncü sıramızda katlarını bir artırmamızı yaptık. Üç tane sık iğne yapacağız. Bir, iki ve üç. Şimdi tekrar bir artırma daha yapacağız. Buraya dört tane sık iğne yapacağız. Yani diğer taraflara da bir. Sıra sonuna kadar dört tane sık iğne ile geleceğiz. iki, üç ve dört. dört tane sık iğnemizi yaptık. Toplamda on bir tane ilmeğimiz oldu. Şimdi dördüncü sıramıza geçiyoruz. Buraya bir artırma, bir sık iğne yapacağız. Yani üç, üç kere bunu yapacağız. Bir artırma, bir sık iğne, bir artırma, ikinci artırmamı yaptım. Bir sık iğne, üçüncü artırmamı yapıyorum. Şimdi buradan beş tane sık iğne örüyoruz diğer taraflara. Birer birer bata bata beş tane sık iğne örüyoruz. iki, üç, dört ve beş tane. Şimdi arkadaşlar on dört tane sık iğnemiz oldu. Ee, sıra sonuna kadar on dört tane sık iğnemizi örüyoruz. Şu anda üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört sık iğnemiz. Evet, bu sıramızı da bu şekilde bitiriyoruz ve altıncı sıramıza geçiyoruz. Burada şimdi beş sık iğne bir azaltma yapacağız. İki kere tekrar edeceğiz bunu. bir, iki, üç, dört ve beş sık iğneyi yaptık. Azaltmamızı tekrar gösteririm. Ön lobdan blo, blue diyoruz biz buna. Blo'dan, ön loblardan alıyoruz ve kesiyoruz. Bir kez daha tekrar ediyoruz bunu ve sıramız bu şekilde bitmiş oluyor. Hemen bunu yapıp geleyim.
Evet arkadaşlar, altıncı sıramızı da bu şekilde bitirdik. Şimdi yedinci sıramıza geldik. Burada da dört sık iğne bir azalt yapacağız. Tekrar iki kere yapacağız bunu da. dört sık iğne bir azalt. Şu bir, şu iki, şu üç, bu dört ve bir azalt. Yine blodan alıyoruz, ön loblardan ve bitiriyoruz. Şimdi tekrar bir tane daha dört sık iğne örüp bir azalt yapıp geliyoruz. Evet, yedinci sırayı da bitirdik arkadaşlar. on tane ilmeğimiz oldu. Ee, şimdi bu sıramızı, sekizinci sıramızı düz örüyoruz. on sık iğneyi tek tek düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Örüp geliyoruz arkadaşlar. Evet, sekizinci sıramızı da bitirdik. Şimdi dokuzuncu sıramıza geçtik. Burada azaltma yapacağız. üç sık iğne bir azaltma yapacağız. iki, üç sık iğne bir azalt yapıyoruz. Bunu iki kez tekrar ediyoruz. Tekrar bir daha gidiyoruz. üç sık iğne bir azalt. Sıramız böylece bitiyor arkadaşlar. Ee, onuncu sıramıza geçiyoruz. Yapıp geleyim. onuncu sıramızı da bitirdik. Şey, dokuzuncu sıramızı da bitirdik pardon. onuncu sıramıza geçtik. Burada üç sıra e, on, on bir, on iki yani on ikinci sıraya kadar üç sıra düz örüyoruz. Yani on tane ilmeği tek tek düz örüp üç sıra geliyoruz arkadaşlar. Hemen örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, üç sıramızı da ördük geldik. Şimdi çok hafif bir şekilde içini dolduracağız e, kollarımızın. Çok sert şu şekilde azıcık bir elyaf ile bir e, hemen kolumuzu dolduralım şu şekilde. E, bunu örerken de doldurabilirsiniz. Ama ben hani küçük bir parça olduğu için Uzun parçalarda genelde e, azar azar örüp dolduruyoruz. Bu şekilde hafif belli belirsiz yapıyoruz arkadaşlar. Dolduruyoruz. Yani çok sert olmayacak kollarımız böyle. Bu şekilde. Hemen şöyle birleştiriyoruz ağız kısmını. İki tarafı da bir buradan buradan alar, alacak şekilde bir böyle tekrar gösteriyorum. Bir buradan bir arkadan alıyoruz ve üç tane sık iğne ile burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekip dikmek için bu kadar bir parça bırakıyoruz. Kolumuz bitmiş bulunuyor şu anda. Şimdi ayak yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de ayak yapımına geçiyoruz. Ben birinci ayağımızı yaptım. Şimdi ikinci ayağımızı birlikte örelim. Yine sihirli halkamızı yapıyoruz. Bu şekilde altı sık iğne içerisine örüyoruz. Bu bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine buradan sıkıyoruz. Burayı C C ile birleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu C C ile birleştirdik ve buramızı sıkıyoruz artık. Birinci sıramızı bitirdik. Şimdi tekrar ikinci sıramıza artırmalar yapacağız. altı tane sık artırma yapacağız buraya. Yani on iki tane sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Bu birinci artırmamız. Bu ikinci artırmamız. Bu üçüncü artırma. Aynı yere çift batıyoruz. Aynı sık iğnenin içerisine. Dördüncü artırma. Beşinci artırmamız ve son artırmamız altı. Yani on iki tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar ikinci sıramızda. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyoruz. Şimdi işaret belirleyicimizi bırak koyduk ve üçüncü sıramıza devam ediyoruz. Burada üç sık iğne bir artırma yapıyoruz. iki, üç sık iğne, bir artırma. Toplamda on beş tane sık iğnemiz olacak. Tekrar bir daha yapıyorum. üç sık iğne, iki, üç sık iğne, bir artırma, tekrar bir, iki ve üç sık iğne. Son artırmamızı da yapıyoruz. on beş tane toplam sık iğnemiz oluyor. Ve üçüncü sıramız bitiyor. Şimdi geldik dördüncü sıramıza. Burada bir artırma yapacağız. Bir artırma yaptık. altı tane sık iğne öreceğiz. iki, iki, üç, dört, beş ve altı tane sık iğne yaptık. Tekrar bir artırma yapıyoruz. yedi tane sık iğne örüyoruz. Sıra sonuna kadar yedi sık iğne örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu şekilde yedi e, sıramızı bitiriyoruz. Ve beşinci sıramıza geçiyoruz. dördüncü sıramızı bitiriyoruz. beşinci sıramıza geçiyoruz. Burada da e, bir artırma, bir sık iğne şeklinde beş kez tekrar ediyoruz. Bu birincisi. Şimdi bir sık iğne artırma yapıyoruz. İkinci artırmamı yaptım. Bir sık iğne yaptım. Şimdi üçüncü artırmamı yapıyorum. Bir sık iğne örüyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. Aynı sık iğnenin içerisine. Şimdi yanındaki sık iğneye bir sık iğne ördüm. Son artırmamızı yapıyorum. beş tane artırma yapmış oluyorum. Şimdi buradan geri kalanı da yedi sık iğnemizi de tek tek örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet arkadaşlar, yedi tane sık iğnemizi de ördük ve beşinci sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi altıncı sıramızı altı, yedi, sekiz, üç sıra burada yirmi iki sık iğne düz öreceğiz arkadaşlar. Şu anda yirmi iki tane sık iğnemiz oldu. Bunu üç sıra yirmi iki her sık iğneye birer adet batarak yirmi iki tane sık iğnemizi örüyoruz. üç sıra örüp gelelim.
üç sıra düzümüzü ördüm, geldim. Ee, şimdi dokuzuncu sıradayız. Ee, burada bir azalt, bir sık iğne, yani bir sık iğne bir azaltma yapacağız. Ee, önce azaltmamızı yapıyoruz. Bu bir. Bir sık iğnemizi ördük. Bunu da beş kez azaltıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci azaltmamızı yapıyoruz. Bir sık iğnemizi ördük. Üçüncü azaltmamızı yapıyoruz. Bir sık iğne yaptık. dört azaltma, bir sık iğne. Son azaltmamıza geçiyoruz. Beşinci azaltmamızı yaptık. Bir sık iğnemizi ördük. Sonra geri kalan altı tane sık iğnemizi tekrar örüyoruz buradan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı tane sık iğnemizi ördük. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi onuncu sıramızı ve on birinci sıramızı iki sıra düz öreceğiz. E, artırma eksiltme yapmadan iki sıramızı düz örüp gelelim arkadaşlar. on yedi sık iğnemizi ördük. on yedi sık iğne iki sıra. Evet arkadaşlar, on yedi sık iğnemizi yaptık iki sıra. Şimdi on ikinci sıramıza geldik. Burada da altı sık iğne bir azaltmayı iki kere yapacağız. altı sık iğne öreceğiz. iki, üç, dört, dört, beş ve altı. altı sık iğnemizi ördük. Şimdi bir tane azaltma yapacağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüp gelelim. Evet arkadaşlar, iki kez altı sık iğne bir azaltma yaptım. Sıramın sonuna geldim. Ayağımız bu şekilde. Şimdi tekrar ayağımızı yine hafif e, elyafla dolduracağız az bir miktar. Ayaklarımız ve kollarımız çok sert olmuyor arkadaşlar. Yumuşacık olacak. Şu şekilde yapacağız ki şu şekil bastırıyoruz. Çok bastırmadan hafifçe şöyle yatay olacak, yumuşacık olacak.
Evet, şimdi tekrar iki ağzını e, karşılıklı birleştirip ayağımızı da bitireceğiz. Şimdi bir buradan alacağım. Bir de arka sıradan birleş şu şekilde onlara bakarak dikkat ediyoruz. iki karşılıklı üç, dört, beş ve bir tane sık iğne atlıyoruz arkadaşlar. altı sık iğne ile bitiriyoruz. Bu şekilde birleştirdik. Ayağımız da bitti. Bir sık zincir çekip yine bu miktar bırakıyoruz ve ayak yapımını da bitiriyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ayaklarımızı ve kollarımızı tamamladık. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek e, dileğiyle. Ee, kanalıma abone olmadıysanız olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.